Öncelikle birinci malzememizi şu, e, şişemizin ağzına sıkı bir şekilde e, bastıracağız.
Bu nedir?
Hocam şey e, pamuk, hocam sonra e, kömür, üzerine de hocam biraz süngerler var.
Kömür.
Evet.
Tam kömür mü? Ne kömürü?
Hocam bildiğimiz hocam yaptığımız mangal, e, mangalın şeyi hocam. E, onun üzerine de şeyimiz var. E, sünger, süngerlerimiz var.
Hasta olmuşsun. Evet.
Onun üzerine de yaptığımız bu e, kumlardan biraz ilave edeceğiz hocam. Çünkü bunların emici özelliği var öğretmenim.
Bu kumların mı?
İnternet. Evet öğretmenim.
Ne taşı bunlar?
Hocam bildiğimiz şey taşı adını.
Çakıl taşı.
Evet öğretmenim.
Evet, çakıl taşlarını koyuyorsun.
Üzerine de
Önce en altına pamuk. Onun üstüne kömür.
onun üzerine sünger.
Onun üstüne sünger, çakıl taşı.
Sonra evet. Şimdi bunların üzerine de yine bunları koyacağız. Sıkı bir şekilde.
Onlar nedir?
Hocam ilk malzememizi koyduğumuz şey.
Pamuk.
Evet. Başlayalım.
Tekrar çakıl taşı.
Evet. Onun üzerine de
Kaya taşı mı?
evet.
Nereden buldun bunları?
Hocam bunları zor buldum bu sabah. Akşamleyin hocam bunları annem hepsini hocam planladım. Bunları akşamdan hazırladım. Sabahleyin de hmm, süngerleri falan hallettim hocam. Sonra da süngerimize koyacağız. Hocam bu en önemlisi.
Neden?
Hocam çünkü bunun emici özelliği olduğu için hocam bu hem e,
Süngerlerin özellikleri farklı mıydı koyduklarının?
evet öğretmenim.
Her bir süngerin farklı mı?
Hayır öğretmenim bunlar aynı. Diğerlerini biraz şey yaptım, ikiye böldüm. Diğerleri için iyice emici olması için.
Neden o o kadar önemli?
Öğretmenim çünkü e, mesela diyelim şunu şunu döktüğümüzde hocam içindeki o tozlar hocam bunun üzerinde kalıyor ve o sıvı olan su da alta inmeye başlıyor.
Hmm.
Hadi.
Tekrar kömür.
Evet.
Kömür önemli. Hatta bunun en önemlisi.
Şimdi hocam başlayalım.
Bu kömür e, hiç işlem görmemiş değil mi?
Evet öğretmenim.
Yanmamış hiç.
Hayır hocam yanlış.
Yanmış kül yani o zaman.
Hocam yanlış ama fazla yanmamış. Burada var zaten kül hocam, bunu kullanmayacağım. Hocam çünkü dün e, yine yapmıştım hocam. Hocam suyu çok şey yapıyor, beyaz yapıyor. O yüzden onu kullanmayacağım.
Hmm, yani külümsü bir kömür kullanmak zorundasın. Normal kömür kullansan olmaz.
Olur, ikisi de olur. Şu an elimde bunlar var.
O önemli ama onun farkını bilmen lazım. Ya küllü kömürle evet, kirli bir suyu koydu içine. Buradan akan suyun rengi. Sen geçen seneki yaptığın daha temiz olmuş.
Efendim hocam?
Tam koyma yeter. Biraz daha yüksek bir bardak olması lazım.
Hocam yok işte, bulamadım.
Tam kaldır.
Hocam yüzüm öyle.
Kirli su koydu ama akan su bu.